Başlatıyorum. Hepinize selam queenlerim. Bugün sizlerle beraber alışverişe gideceğiz. Gördüğünüz gibi evimi yaptırdım sonunda bu şekilde. Ama ev turunu bir sonraki videoyu yapacağım yani. Normalde ev turunu yaptım ama çektim ama yüklemedim. Çünkü hala galerimde duruyor yani. Allah, gördüğünüz gibi. Bir dakika. Dolabımda hiçbir şey yok. Buzdolabında hiçbir şey yok.
Kabak mı yapayım?
Bunlar için. Evet arkadaşlar, ben ev turunu dediğim gibi ev turunu çektim. Galerimde duruyor hala ama yüklemedim. Çünkü birkaç değişiklik daha yapınca, yani şey olunca, yani böyle kıyafetlerim tamamen gelince onunla başkasını çekeceğim. İşte ondan sonra oy, arkada birileri tak tak diye ses çıkarıyor. Neyse. Şimdi hemen üstümü değiştirip markete gideceğim. Hiç hazırlanmayacağım çünkü zaten hiçbir şeyim yok. Sadece cüzdanım var burada. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şeyim yok dediğim gibi. Şunu giyeceğim. Hemen ben giyeyim. Şeyim yok. O yüzden burada <laughs> giyiniyorum maalesef. Bir dakika. Giyiyorum şimdi. Kıyafet almayı unuttum. Şimdi giyeceğim. Giyiyorum. Evet, giydim queenlerim. Şimdi çıkıyorum. Dur, bir şey unuttum. Cüzdanımı unuttum. Şurayı da kapatalım. Cüzdanımı da aldığıma göre şimdi gidebiliriz. Evet queenlerim, ben şimdi geldim. Size burada başlatmak istemiştim aslında, ben girdim. Şuradan sepet alacağım. Neden içeriye koymadılarsa? Yeni açılmış bu market bu arada. Arkadaşlar şöyle bir duyuru yapacağım şimdi, bir saniyelik. Burası şehir içinde bir yer değil yani. Burayı ben bir tane ev kurdum. Oradan kendim bir market yaptım. Neyse, devam edelim. Merhaba hanımefendi, merhaba hanımefendi. Ay, yanlış oldu.
Anam.
Merhabalar, merhaba hanımefendi.
1.40 olmuş saat.
Merhabalar, merhaba hanımefendi. Ben sizi bir yerden tanıyorum sanırım. Abi ben de size tanıdık geldiniz bana biraz ama.
Bana da siz tanıdık geldiniz. Neyse ben böyle yiyecek falan bakacaktım. Tamam, tabii ki hanımefendi. Buradaki kız size gösterecek. Yani ne istediğinizi. Aa, merhabalar. Merhaba hanımefendi. Siz barınakta çalışmıyor muydunuz? Evet ama işimi değiştirdim. Ha, peki. Yani burada çıraklık yapmak aslında iyi bir fikir değil. Aslında şeyde durmak daha iyi aslında. Yani ben bilmiyorum artık. Tamam. Ne istemiştiniz? Ya ben bakacaktım yani. <gasps> Arkadaşlar özür dilerim. Tamam, ben burada durayım mı yoksa size gezdireyim mi? Durabilirsiniz. Tamam. Neyse ben de gezeyim queenlerim. Ana burada çok tatlı şeyler var. Gerçekten çok güzeller. Su tabancası. Yani arkadaşlar burası yeni açıldığı için çok bir şey yok. Şuraya geçici. Kamera çok güzelmiş. Şu mavi kamera çok güzelmiş. Bu arada bilmiyorsanız söyleyeyim. Benim en sevdiğim renk mavi. O yüzden her şeyi mavi alıyorum. Aa, PlayStation CD var. CD var. Oyun dondu. Ha. Arkadaşlar CD buldum. Queenlerim. CD. Ben çok istiyorum CD. Durun, ben bunlardan alacağım. Bakın bu PlayStation. Allah. Ya çöpe gitti. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar CD'yi yanlışlıkla çöpe attım. Ama olsun. En azından sevdiğim gitmedi yani. Neyse ben bunu alacağım. Bir tane alayım ya. Çok alasım yok zaten. Bu kamerayı da alacağım. Ama başka bir zaman. Şimdi, çünkü şimdi kartım yok. Kart çektirecektim. Ay. Kız ben her zaman bu markete geleceğim. Ama yeni bir sepet alayım ona. Yiyecekleri doldurayım. Ben yeni bir sepet alacaktım. Peki dışarıda görmüşsünüzdür. Tamam. Gördüm zaten. Görmesem nasıl alacaktım acaba? Neyse buna oyuncak falan katarım. Pirinç alacağım. Pirincim yok. Yani hiçbir şeyim yok aslında. 2 tane pirinç alalım. Daha bir tane yeterli.
Da iki tane olsun. <laughs> Sonra şu dolaba gidelim. Çilekli süt var. Şimdi balık alacağım. Balık bana gerekiyordu zaten. Hıyar alacağım bir tane. Marul alalım. Başka bir şey alasım yok. Buraya gelince buradan bir tane çilekli süt alacağım. Çünkü çilekli sütü çok seviyorum. Bunu da söyleyeyim sizlere. Ve bir tane daha balık alacağım. Sushi yapacağız çünkü arkadaşım gelirse, tabii gelirse. Ben buradaki tüm pirinçleri alıyorum arkadaşlar yani. Tüm pirinçleri aldım gördüğünüz gibi. Ay, tuzluğum falan yok benim kız. Tuzluğum falan yok. Allah, ketçap. Ketçapım var mıydı ya? Var mıydı? Aa, doldu poşet. Paket dolduğu için buradan yapacağız. Bunu alayım. Ama hıyar da almam lazım en çok ya. Yani bunlar da hemencik doluyor. Ben anlamadım ya. Hıyar da aldım bayağı. Başka yerden de alışveriş yapacağım tabii ki arkadaşlar ama yani hiçbir şey bırakmadım gördüğünüz gibi. Evet, buraya gelince buradan bir şey alasım yok. O yüzden almayacağım. Şuraya gidelim. Oo. Oo. Ben bunlardan, yani bunlardan değil. Bunun bir farklısından doğum günümde kendime hazırlatmıştım. Başka hiç kimse gelmedi. Yani sadece kendim doğum günümü kutladım. Yalnız biriyim dermişim. Tabii ki benim canım kankacığım geldi. Bunlardan kendime hazırlatmıştım ve burada da buldum. Ay, oturdum yanlışlıkla. Neyse, bunlar burada kalsın 2 dakika. Şaka yapıyorsun. Hayvan bölümü var. Arkadaşlar, hayvan bölümü var. Çok tatlı hayvanlar var. Seni yerim, seni yerim, seni yerim. Çok tatlı. Yiyeceğim. Tamam, bunları yiyorsun ya. Allah, yanlışlıkla kaldı. Çok tatlısınız. Hamster arkadaşlar. Çıldırıyorum şu an. Hamster alabilirim var ya ama sonra. <laughs> Şöyle alalım bunları da. Ben şimdilik bu kadar bir şey alacağım arkadaşlar. Çünkü yani daha çok gelmemiş. Gelince alacağım onları. Ben bunları alacaktım. Tamam efendim. Ben direkt fiyatını şey yapabilirim. Evet Queen'lerim, şimdi ödedim ama böyle bir şey yapmam lazımdı çünkü alamıyordum. Evde görüşürüz. Eve de yani öbür marketten de bir şeyler alacağım. Yani onları alayım. Ben evde yerleştirilmiş halini size göstereceğim. Yani neyse işte o.
Evet Queen'lerim, ben eve geldim. Bu şekilde yerleştirdim. Şimdi bu şekilde gözüküyor ama bayağı var yani. Hele bu sebzeyle et kısmı çok doldu. Buraya bunları koydum. Yani sebze, et, içecek kısmı falan var. Sonra öteki marketten dondurma aldım. Size göstermemişim onları. Göstermeyi unutmuşum daha doğrusu. Burada böyle paketli yiyecekleri koydum. Mesela makarna, pirinç, pirinç patla, yani şu Nesquik işte. Allah, kamera, kamera, kamera. Ha, kamera gitti. Kamera. Buraya da soslarımı koydum. Aldığım soslarımı koydum bu şekilde. Size ev turunu atacağım. Ama birazcık daha geçmesi lazım. Cüzdanımı da şuraya koyayım. Allah koymayayım. Ay koyamadım. Arkadaşlar koyamadım. Neyse şurada dursun. Sanki çok önemli. Neyse çok yoruldum. Şimdi hemen yatacağım. Burada kıyafetlerim çok az. Kıyafet alışverişine gittiğim videosu da gelecek. Merak etmeyin yani. Şuraya bir oturayım da şu kamerayı bir bırakayım ya. Ay yere düştü. <gasps> Oh be, dünya varmış. Neyse Queen'lerim, bu videom bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.